Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda güneş enerjisi panelleri üreticisi ve elektrik sektörünün diğer alanlarında faaliyet gösteren gözde hisselerden biri olan Astor Enerji'yi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Son dönemde bir atağa kalktığını görüyoruz şirket hisselerinin. Bunun altyapısı neler? Neden son dönemde atağa kalktı? Ayrıca yeni ihaleler devam ediyor mu? Temel olarak görünüm nasıl? Bilanço beklentileri nasıl? Bunlar üzerinde videomuzda detaylı bir şekilde duracağız. İlk olarak şirketin kısa bir bilanço detaylarına ve KAP haberlerinde öne çıkan haberlere göz atalım. Evet, son bilançosu şirketin gayet iyiydi. Özellikle FAVÖ'nde bir nokta üç milyarlık ve net karında bir nokta dört milyarlık bir gelir vardı. Ayrıca şirketin net borcunun net nakde döndüğünü ve yüzde elli dörtlük bir nakit artırımı yaşadığını görüyoruz. Şirket bir buçuk milyardan iki nokta üç milyar nakit pozisyonunu geçti. Yani nakit pozisyonunu arttırıyor. Ayrıca geçen seneye oranla satışlarında, karlılığında güzel artışlar var. FAVÖ'nde özellikle yüzde yüz elli üçlük bir artışla bir nokta bir milyardan iki nokta dokuz milyara yükselttiğini görebiliyoruz. Evet, şirketin bir de çarpanlarına göz atalım. Şirketin çarpanlarına baktığımızda F K'sının yirmi dokuz nokta beş olduğunu, F D F A V E K yirmi yedi nokta altı olduğunu görüyoruz. Şirketin piyasa değeri yüz on bir milyar seviyesinde, halka açıklık oranı ise yirmi nokta yedi seviyesinde. Bu çarpanlar tabii şu an için yüksek ama şirketin özellikle son karlılığını devam ettirmesi durumunda, yine FAVÖK'ünü devam ettirmesi durumunda bu yirmi dokuz buçuk F K'nın sert bir şekilde aşağı geleceğini söyleyebiliriz. Son çeyrek karı bir nokta dört milyardı. Yani bunu bu şekilde devam ettirirse beş buçuk milyarlara geliyor. Bu da F K'sının yirmilere doğru geleceğini bize gösteriyor. Tabii son çeyrek karlılığın üzerine önümüzdeki dönemlerde döviz artışları, yani son yavaş da olsa stabil de olsa dövizin arttığını görüyoruz. Bunlar yansıyabilir. Ayrıca aldığı ihalelerle ciroları artabilir ve enflasyon farkını da yine koyduklarında bu karların daha da artması durumunda yirmi F K'ların altını da yine görebilir şirket hisseleri. Evet, son gelen kaplara bir göz atalım. Evet, sondan başlayarak gelen kaplara baktığımızda bir ihale haberi var. Yaklaşık otuz sekiz milyon T L'lik. Ayrıca yine bir kapa bakalım. Burada da on beş milyon euroluk güzel bir yine anlaşma yapmış. Evet, yine baktığımızda burada ise yatırımlara dair bir haber var. Makine yatırımı ana ürün gruplarımızdan olan anahtarlama ürünleri üretim prosesindeki saç işleme atölyesinin aylık yedi yüz elli ton olan kapasitesini bin beş yüz tona yükseltecek bir yatırım haberinde yine duyurmuş. Ayrıca yine Astor Enerji ile Prima Industri arasında makine alımı için beş milyon euroluk da yine bir yatırım haberini duyurmuş şirket. Evet, yatırımlar ayrıca yine ihale haberleri son hız devam ediyor. Yani şirkette durağanlık yoktur. Büyümesine ve yatırımlarına devam ediyor. Aldığı ihalelerin de büyüklüğü yine iyi şirketin geleceği açısından. Şimdi şirketin bir de son teknik görünümüne bakalım.
Şirketin teknik görünümüne baktığımızda Haziran ayında başlayan bir yükseliş trendinin zirve yaparak yaklaşık yüz elli birli seviyelerden bir düşüş trendine girdiğini burada görüyoruz. Yükseliş trendi çok hızlı gelmişti. Yaklaşık ellili seviyelerden yüzde üç yüzlük kısa bir dönemde artış yaşamıştı ve bu artışta her trendin dip noktalarına geldikçe görüldüğü gibi yükselişlerin geldiğini gördük. Ama belirli bir seviyeden yüz ellili seviyelerden doyuma ulaşarak uzunca süren bir düşüş trendi içerisindeydi şirket hisseleri. Özellikle kritik seviye olan ve şu anda da geçmeye çalıştığı yüz on iki seviyelerin altına geldikten sonra satışların sertleştiğini ve yaklaşık seksen üçlü seviyelere kadar bu satışın devam ettiğini gördük. Görüldüğü gibi ekranda da burada bir üçgen yaşamadan direkt yüz on iki aşağıya kırmış. yüz on iki seviyesi önemli. Evet, önemine bakın, burada yüz on ikili seviyeler geçilmek istenmiş ama geçilememiş. Ama geçildikten sonra da bakın zirve seviyesine yakın, yani o gün gördüğü zirveyi görerek yeniden yüz on ikiye gelmiş. yüz on ikiden yeniden atak yaparak tam üç sefer yüz elli seviyelerin üzerinde kalmaya çalışılmış ama kalınamayarak yeniden yüz on ikili seviyelere bakın burada gelmiş yine tepki vermiş, burada gelmiş yine tepki vermiş. Düşüş trendinin üst noktalarına doğru hareketleri burada görüyoruz. Ondan sonra yeniden yüz on ikili seviyelere yeniden bu bölgede gelinmiş ve bu bölgede artık aşağı kırıldıktan sonra sert bir düşüş yaşamış. Yani görüldüğü gibi bir, iki, üç, dört, beş, altıncı denemesinde yüz on ikiler aşağıya doğru kırılmışlar. Burada geçmeye çalışıyordu. Önemli bir dirençken bu bölgelerde artık destek olmuş. Yaklaşık beşinci denemesinde aşağı doğru kırdığında yüz on ikili seviyeleri bakın sert bir şekilde seksen üçlü seviyelere kadar düşüş yaşamış. Onun için yine burada da geçmeye çalışmış. Artık buradaki destekler yine burada direnç haline gelmiş. Geçememiş. Geçemeyince yine yüzlü seviyelere doğru bir düşüş yaşamıştı. Ama yeniden bu yüz on ikili seviyelere geldiğini görüyoruz. Yani şu an işlemler devam ediyor ve yüz on ikili seviyelerin üzerinde kalmaya çalışılıyor. Eğer yüz on ikili seviyelerin üzerinde kalırsa Astor güçlenmesine devam ederek yükselişlerine devam edebilir. Ama yüz on ikili seviyelerin altında devam ederse buradan gelen düşüş trendinin üst noktalarında işlemlerine devam edebilir. Bu bölgeler yine yüzlere kadar gelebiliyor. Peki bu yükseliş trendinden sonra gelen düşüş trendine nasıl dokunuşlar yapmış? Bu bölgede yapmış, dönmüş. Yine bu bölgede dokunuşlarını yapmış, dönmüş. Ama burada geçmiş. Bu da olumlu. Yani şu an şirket hisseleri en azından buradan gelen düşüş trendinin üzerinde hareketlerine devam ediyor. Bu düşüş trendinin üzerinde kaldığı sürece ve yüz on ikiyi geçerse yeniden yükselişler ivmeli bir şekilde, hızlı bir şekilde devam edebilir. Ama bu düşüş trendinin altında ve özellikle yüz on iki seviyeler altında kalırsa yeniden yüzlü seviyeler ve seksen üçlü seviyelere doğru da geri çekilmeler yaşanabilir. Evet, son hareketler burada görüldüğü gibi Kritik, yani bir önce kritik seviye olarak yüz on iki belirlemiştik. Şimdi işlem hacimlerine de baktığımızda bakın burada güzel bir hacimle yükseliş yaşanmış ve düşen trend burada kırılmış. Tam burada görebiliyoruz. Yani hem hacim artışı hem de düşen trend burada kırılmış. Daha sonra hacimlerin düştüğünü görüyoruz. Yani bu bölgelerdeki bakın buradaki hacim yükselişleri, buradaki de yine hissenin yükselişlerini getirmiş. Buralarda düşük hacimlerle düşmüş, bu olumlu. Yine burada yükselişle beraber seksen üçlerden yukarı doğru yüz on iki denemesi gelmiş. Bu bölgelerde yeniden stabilleşmiş hacim. Yani güçlenmesi için hacmin artması lazım. Yani yeniden büyük ralliler yaşaması için zaten bu bölgedeki hacimlerin yine görülmesi lazım. Şu an hacimler düşük. Bu düşük hacimlerle bu bölgeler kırılıyor. Çünkü düşerken de zaten görüldüğü gibi hacimlerin düşük olduğunu görüyoruz. Ama yeniden yüz otuzlu seviyelerin kritik bir direnci var burada yüz otuz seviyelerin üzerinde. Evet, oraya tam baktığımızda yüz otuz beşli seviyeler var. Eğer bu bölgelerde düşük hacimlerle bu bölgeler kırılırsa, yüz on ikinin üzerine oturabilirse yüz otuz beşleri denemesi için hacimlerin artması lazım. Yoksa buralarda yataya geçebilir. Yani hacim Astor Enerji için hisselerinin yeniden yükseliş trendine girmesi için önemli. Toparlayacak olursak bir hacmin artması lazım. iki yüz on iki yüz on üçlü seviyelerin üzerine oturması lazım. üç olarak da ilk başta yüz yirmi iki seviyeleri, daha sonra ise yüz otuz dört yüz otuz beş seviyelerin aşılması gerekiyor ki şirket hisseleri yeniden güçlü bir yükseliş trendine girsin. Şu an için görüntü pozitif. yüz on iki seviyelerin üzerinde kalmaya çalışıyor. yüz on iki seviyelerin üzerinde kaldığı ve buradaki düşen trendin üzerinde kaldığı sürece pozitif diyebiliriz. Ama daha da güçlenmesi için daha önce belirttiğimiz şartların yerine gelmesi gerekiyor. Ayrıca sektöre baktığımızda, sektöre bir değerlendirme yaptığımızda hala güneş enerji panellerine talep devam ediyor. Aldığı ihalelerden de bunları görebiliyoruz. Ama dünyada sektöre, yani güneş enerjisi panelleri için parça üretim tesislerinde bir artış olduğu görülüyor. Özellikle Çin'de kar marjlarının toparlanıp yeniden atağa kalkmasıyla, ayrıca dünyada ekonomik büyümelerin artıya geçmesiyle tabii ki güneş enerjisi yatırımlarında artacağı aşikar. İşte böyle gelişmeler Astor'u sektörel olarak da temel olarak da destekleyebilir. Evet arkadaşlar, Astor'la ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Buradaki bilgiler kesinlikle al sat tut amaçlı değildir. Sadece eğitim amaçlı bilgilerdir. Herkese iyi günler, bol kazançlar.